iki bin yirmi dört iki bin on sekiz yılları arası T Y T A Y T'deki sayma olasılık kısmındaki soruları çözeceğiz. Çıkmış. Elektronik tartı her ölçümde üzerine konulan ağırlığı yüzde yirmi olasılıkla gerçek. Ağırlığından bir fazla, yüzde otuz olasılıkla bir az, yüzde elli olasılıkla doğru tartmaktadır. Ali ve Mehmet tartılacak, kiloları belli, eşit çıksın diyor. Mehmet'i gerçek, Ali'yi fazla tartarım ya da <coughs> Ali'yi gerçek, Mehmet'i eksik tartarım. Gerçek seksen bir, fazla seksen bir olur. Eksik seksen, gerçek seksen olur. Şimdi buraya baktığımız zaman Mehmet'i, Ali'yi fazla tartacaksam yüzde yirmi, yirmi bölü yüz çarpı öbürünü gerçek tartacaksam elli bölü yüz. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. on bölü yüz geldi. İkinci durum, bunu gerçek tartacağım elli bölü yüz çarpı ikinciyi eksik tartacağım. Eksik tartma yüzde otuzdu. otuz bölü yüz. sıfır sıfır gitti, sıfır sıfır gitti. Bu da on beş bölü yüz gelir. Toplayınca yirmi beş bölü yüz, yani yüzde yirmi beş dedik. <coughs> Geldim sıradaki soruma. Gerçek ağırlıklı falan filan bir şeyler vermiş. Karta yazan Yiğit demiş. Kartların rastgele ikisini seçip üzerlerinde yazan sayıları toplayacak olsam kendi yaşım bulma olasılığım bir bölü üç demiş. Şimdi rastgele seçtiğimde ikisini dört karttan ikisini seçeceğim. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı bir. Yani altı durum. Tüm durum altı iken kendi yaşı x, kendi ağırlığı da x olsun. Bu durum kaça eşitmiş? bir bölü üçe. iki katından x buradan iki geldi. İçler dışlar ya da üç x eşittir altıdan x eşittir iki geldi. Kendi ağırlığı iki kere çıkmış yani. Kendi ağırlığı iki değil. iki kere denk gelmiş. Topladım. Toplarsam altı sekiz on dört, altı on on altı, altı on iki on sekiz, sekiz on on sekiz, sekiz on iki yirmi, on on iki yirmi iki. iki kere çıkan yaş on sekiz. Kendi yaşı on sekizmiş dedik. Geçtik. Geldik sıradaki sorumuza. Demiş ki <clears throat> Kerem dolabının şifresini oluşturmak için şekildeki tuşları kullanarak her biri farklı satırda ve farklı sütunda olacak biçimde üç sayıyı rastgele seçiyor. Kerem'in seçtiği sayıların tamamının tek sayı olma olasılığı. Farklı sütun farklı satırsa birinci sütundan seçsem üç durum var değil mi? Mesela biri seçtim. İkinciden bu buradan seçemeyeceğim. Buradan seçemeyeceğim için şu dördünden birini seçeceğim. Değil mi? beşi seçebilirim. E beşi de seçersem dokuzu seçebilirim. biri seçtim. Bu sütundan aldığım için beş almıştım bu sefer. İkinciden altıyı alayım. O zaman ortadan alacağım, sekiz olur.
ikiyi seçsem bu sütundan aldığım için ikinci satırdan dört ya da altıyı alacağım. dördü alırsam mecbur dokuzu alacağım. Niye? Bu sütundan bura hem sütun hem satır. O zaman ya bu sütun ya bu sütundan seçeceğim. Bu sütundan seçtim dört. O zaman burada dokuz olmak zorunda. iki, altıyı seçsem o zaman da yediyi seçmek zorundayım. birde iki durum, ikide iki durum, üçte de o zaman iki durum olacak. Tüm durumumuz altıymış dedik. Yani tüm durum altı olduğuna göre altı bölü üst taraftan seçeceğim tek olacakmış. bir, beş, dokuz olur. üç, beş, yedi olur. iki tane. bir bölü üç. üç, beş, yedi. Neden? Başka tek durum olma ihtimali yok. Yukarıdaki sütundan ya biri alacağım ya üç alacağım tek olsun diye. biri alırsam şura ve şurayı kullandığım için şu dördü kalacak. Bu dördün içinden beş ve dokuz alabilirim. Başka bir şey alamam. üçü alırsam da üçün altı dokuz olduğu için alamayacağım için beş yediyi alırım. Bir durumda öyle, iki durum. O da bir bölü üç yapar dedik. Diyor ki bir internet sitesine giriş yapabilmek için kullanıcı aşağıdaki dokuz birim kareli fotoğraf içinden arabaya ait parçaların bulunduğu tüm birim kareleri seçerek onayla tutanına basması gerekiyor. Siteye girmek isteyen Eda bu fotoğraflardan rastgele dört birim kareyi seçip onayla tuşuna tıklamıştır diyor. Giriş yapabilme olasılığı kaçtır? dokuzdan dördünü seçmiş. dokuzun dörtlüsü. dokuz, sekiz, yedi, altı bölü dört, üç, iki, bir. Şurası yirmi dört, şurası kırk sekiz, iki kaldı. altmış üç çarpı ikiden yüz yirmi altı. Tüm durum yüz yirmi altı. Seçeceği dört, şu dört olmak zorunda. Yani bir ihtimal. Bu da bir bölü yüz yirmi altı eder dedik. Geldim sıradaki soruma. Bozuk bilgisayar klavyesinde bulunan T ve Y tuşlarına basıldığında bu harflerin ekranda görünme olasılığı aşağıdaki gibi bilinmektedir demiş. Klavyede T tuşuna basıldığında ekranda T harfinin gözükme üç bölü dört falan filan demiş. Klavyede T, T, Y tuşuna basıldığında T, Y, T. T'ye ilk bastım T'de T gözükmesi gerekiyor. T tuşuna T görünme üç bölü dört. İkinci T'ye bastığımda Y gözükmesi gerekiyor. Y de bir bölü dörtmüş. Burada yazıyor bakın. Y tuşuna bastığımda da T gözükmesi gerekiyor. Y'de T gözükme olasılığı da bir bölü üç. Şu üç de şu gitti. bir bölü on altı geldi dedik. Geldim sıradaki soruma. üç, bir büyük, iki orta, bir küçük bölmelerle her biri farklı bir bölmenin çalışmasını sağlayan dört tane tuş verilmiş filan demiş. Orayı geçtik. Yani bilgi vermiş. Herhangi tuşlardan yanındaki yönlendirmeleri silindiğinden hangi tuşun hangi bölmeye çalıştırdığını bilemiyoruz. Buna göre bölmeler kapalı iken tuşlardan iki tanesine basıldığında rastgele orta bölme ile küçük bölmenin çalışma olasılığı orta bölmelerden biriyle. Normal tüm olasılık dört taneden ikisini seçeceğim. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı birden altı durum. Tüm durum altı. Bizden istenilen küçükle orta, şu orta, Küçükle ortanın biri ya da küçükle diğer orta yanacak. İki durum. Bu da iki bölü altıdan bir bölü üç gelir dedik. Geldim sıradakine. Aynı evde yaşayan üç arkadaştan Erman bir, Görkem iki, Kerem üç adet kargo beklemektedir diyor. Bu altı kargo paketi üzerinde alıcı bilgisi kısımlarını okumadan rastgele paylaşırlarsa diyor, herkes beklediği kargoyu alma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi gençler burada şundan yola çıkacağız. Tüm durum. altı kargodan üçünü seçtim, Kerem'e verdim. Kalan üç kargodan ikisini seçtim, Görkem'e verdim. Ya da böyle yapmayın, fark etmez. altı kargodan birini seçtim, Erman'a verdim. Kalan beş kargodan ikisini seçtim, Görkem'e verdim. Kalan üç kargodan üçünü seçip Kerem'e verdim. Hepsi aynı sonucu çıkar, hiç fark etmez. altının birlisi altı, beşin ikilisi on, üçün üçlüsü birden tüm durum altmış geldi. Bunların herkes beklediği kargoyu alma ihtimali bir tanedir. Neden? Kerem'in beklediği A B C, Görkem'in D E olsun, Erman'ın da F olsun. Erman'a F gidecek, D E Kerem'e gidecek, Görkem'e gidecek, A B C de Kerem'e gidecek. Bir ihtimal var. O zaman bir bölü altmıştan cevabımız bu. Başka bir ihtimal yok. İki durum olamaz. Tek bir durum ihtimali var. T Y T buraya kadardı. Geçelim A Y T sorularına. on sekiz A Y T'sindeki soru. K ve L köşelerinde birer kalınca, karınca bulunmaktadır diyor. Bu karıncaların her biri diyor bulundukları köşelerden çıkan ayrıtlardan rastgele birini seçip bu ayrıtlar boyunca yürümeye başlıyor demiş. Diğer köşeye ulaştığında duruyor. İki karıncanın karışma olasılığı, karşılaşma olasılığı. Birinci karınca bu yol, bu yol ve bu yol üç yoldan gidebilir. Diğeri de bu yol, bu yol ve üç yoldan gidebilir. Yani üç çarpı üçten tüm durumumuz dokuz. Üst tarafa gelince karşılaşması için bu buradan, bu da buradan giderse karşılaşır. Bu buradan, bu da buradan giderse karşılaşır. Bu buradan, bu da buradan giderse karşılaşır. üç durum yani. Bu da bir bölü üç yapar dedik. Geldim sıradaki soruma. Ege'nin çantasına boyutları aynı olan kimlik kartı, öğrenci kartı, yemek kartı ve otobüs kartı olmak üzere dört kart vardır diyor. dört kart. Ege otobüs kartını bulmak için çantasına rastgele bir kart çıkarıyor. Yanlış kartı çıkarmışsa onu elinde tutarak rastgele bir kart daha çıkarıyor. Otobüs kartını bulana kadar bu şekilde. Üçüncü denemede bulma olasılığı. Birincide bulamayacak. Bulamaması için tüm durum dörtgen. Bulamayacağı için bir tanesi doğru, üçü yanlış. üç, üç bölü dört olacak. Yanlış olan alacak. İkincide bulamayacağı için geriye üç kart kaldı. Yine yanlış olanlardan ikisini alacak. Üçüncü de bulacakmış. Geriye iki kart kaldı. Bu iki taneden biri doğru. O yüzden şunlar ve şunlar gitti. Cevabımız bir bölü dört geldi dedik. Geçelim sıradaki sorumuza.
Sayısal ve sözel bölümden oluşan dörder soruluk sekiz sorudan oluşan bir sınavın kitapçığında sınavı geçmek için sözel ve sayısalların her birinden en az ikişer olmak üzere toplam en az beş soruya doğru cevaplamasınız ifadesi yer almaktadır. Bu ifadeyi eksik okuyan Sevcan sorudan beş tanesini seçmiş ve seçtiği her soruyu doğru cevaplamış. Sınavı geçme olasılığı. Şimdi burada tüm durum ne? Tüm durum şu. sekiz sorudan beşi. Yani sekizin beşlisi. Değil mi? sekizin beşlisi şuraya yazalım. sekizin beşlisi aynı zamanda ne eşit? sekizin üçlüsüne. sekizin üçlüsü sekiz, yedi, altı bölü üç, iki, bir, altı gitti. elli altı. Tüm durumumuz elli altıymış. E, iki sayısal, iki sözel seçmek zorunda. beş soru seçecek. iki say, üç söz olsun ya da üç söz, iki söz, üç sayı olsun. İkisinden biri. Yani ya üç sözelden seçsin ya üçünü sayısaldan. Şimdi burada iki sayısaldan seçerse dört sorunun ikilisi çarpı üç de sözelden seçecek. dört sözelden de üçünü seçecek. Artı dört sözelden ikisini, dört sayısaldan üçünü. İkisi de aynı ihtimal aslında. dördün ikilisi altı, dördün üçlüsü dört. Artı dördün ikilisi altı, dördün üçlüsü dört. yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz. İstenilen durumda neymiş? kırk sekiz. kırk sekiz istenilen tüm durum elli altı. sekize bölersem altı bölü yedi D şıkkı dedik. Bu sorunun çözümü de bu kadardı. Geldim sıradaki soruma. Kümesinin rakamları birbirinden farklı. İki tanesi seçiliyor. Seçilen rakamların çift sayı olduğu bilindiğine göre toplamının çift sayı olmaz. Çift sayı olabilmesi için ya iki rakam da çift olacak ya biri çift biri tek olacak. Başka bir ihtimal yok. İkisi tek olursa çarpımı çift sayı gelmez. İkisi de çift olursa kaç tane çift var? bir, iki, üç. Bu üç çiftten ikisini seçeceğim. üçün ikilisi. Yani üç çarpı iki bölü iki çarpı bir gitti. üç durum. Tek olursa biri çift biri tek. üç çiftten biriyle dört tekten birini seçeceğim. üçün birlisi üç, dördün birlisi dörtten on iki geldi. Tüm durumumuz on beş geldi dedik. İkisini de çift olması gerekiyor. Toplamı çift olması için çift artı çift çiftti. üç durum istenilen de. Bu da bir bölü beş yapar dedik. Geldim sıradaki soruma. Şimdi şu soruya baktığımız zaman aşağıda bir adet büyük falan demiş, tarif etmiş. Geçelim bunu. Bir adet büyük, bir adet orta boy, bir adet de küçük boy kapak var. Bir büyük, iki orta, üç tane de küçük tencere var demiş. Bu kapaklar ait olduğu boydaki bir tencerenin ve ait olduğu boydan daha küçük boydaki bir tencerenin üstüne kapatabilirken daha büyük bir tencereyi kapatabilir. Çünkü içine düşer zaten. Burayı okuma, buraları okumamıza bile gerek yoktu. Gelelim sorumuza. Bunlardan rastgele seçilen bir kapağın rastgele seçilen bir tencerenin üzerine kapatılıyor olma olasılığı nedir demiş. Şimdi Büyüğü seçersem büyük bunu da bunu da bunu da bunu da altısını da kapatır. altı durum. Ortancayı seçersem bunları ve bunları kapatır. beş durum. Küçüğü seçersem üç tane küçüğü kapatır. üç durum. Burayı topladığım zaman on dört etti. Bölü. Büyüğü seçersem altı tencere. Küçüğü, ortancayı seçersem altı tencere. Küçüğü seçersem altı tencere var. altı altı altıdan on sekiz. Sadeleşince yedi bölü dokuz geldi. Olasılık bu kadar kolay. Geçelim sıradaki sorumuza. Veysel Bey elinde bir giyim mağazasına ait iki yüz, dört yüz, altı yüz ve sekiz yüz T L'lik birer hediye çeki bulunmaktadır demiş. Veysel Bey bu giyim mağazasına alışveriş yapmak isteyen Yasemin ve Zehra isimli iki kızına elindeki dört hediye çekinden birer tanesini rastgele seçiyor ve farklı günlerde bu mağazaya giden Yasemin üç yüz, Zehra ise beş yüz T L'lik elbise beğeniyor. İki kızın da sadece babalarından aldıkları hediye çekiyle beğendikleri elbiseyi alma olasılığı kaçtır? Şimdi Zehra beş yüz T L'lik elbise alması için sekiz yüz T L'lik hediye çekini alırsa, sekiz yüz Zehra alırsa Yasemin için altı yüz ve dört yüz alabilir. Başkasını alamaz, iki durum. Zehra altı yüz de alırsa Yasemin dört yüz ya da sekiz yüz alır. İki durum. Zehra dört yüzü iki yüzü alamayacağı için dört durum oldu istenilen. Bizden istenilen dört durummuş. Bölü tüm duruma gelince. Tüm durum. Zehra dört hediye çekinden birini seçecek. Yasemin de üç, geriye üç hediye çeki kaldığı için üçünden birini seçecek. Yani dört bölü on ikiden bir bölü üç olasılık dedik. Geldik son sorumuza. Bu soruda bayağı uğraşanlar olmuş ama çok basit aslında bu öğrenci arkadaşlardan. Duru evinin yakınında bulunan otobüs durağına yedi bölü on olasılıkla dokuz ikide, üç bölü on olasılıkla da dokuz üçte gelmektedir. Otobüse binmek için tam saat dokuzda evden çıkan Duru, Duru o durağa varması bir bölü iki olasılıkla yüz saniye, üç bölü on olasılıkla yüz elli saniye, iki yüz elli saniye. iki yüz elli saniye dört dakikadan fazla. altmışa bölersem dört küsür. İki otobüse de yetişemez. Bununla işim yok o yüzden. yüz saniye bir buçuk, bir küsür, yüz elli saniyede iki küsür. Şimdi yüz saniye giderse iki dakikadan az olduğu için bu otobüse de buna da yetişir. bir bölü iki çarpı ikisine de yetişeceği için bir. Artı yüz elli saniyede varırsa olasılığı üç bölü on çarpı yüz ellide varırsa iki dakikayı geçtiği için buna yetişemeyecek, buna yetişebilir. üç bölü on gelir. yüz elli saniyede vardı ve buna yetişti. Bunun olasılığı üç bölü on, bununki de üç bölü ondan çarptım. bir bölü iki artı dokuz bölü yüz. Bunları da payda eşitlersem bu elli bölü yüz olur. elli dokuz bölü yüz gelir dedik. Bu soru çözümü buraya kadardı. Anlamadığınız yeri yorumda sorabilirsiniz. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.